Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Brett McGurk, İsrail ile müzakerelerden Suudi Arabistan'a silah satışına, ülkesinin Irak ve Suriye'deki politikalarını da kapsayacak şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki politikasının karanlık yüzü olarak öne çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasını şekillendiren isimlerden Brett McGurk, İsrail ile müzakerelerden Suudi Arabistan'a silah satışına, ülkesinin Irak ve Suriye'deki politikalarını da kapsayacak şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki politikasının karanlık yüzü olarak öne çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli HuffPost haber sitesi, Washington'da dört kişi Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasını şekillendiriyor başlığıyla verdiği özel haber için yirmi üç Amerika Birleşik Devletleri'li yetkilinin yanı sıra Biden yönetimiyle Orta Doğu politikası konusunda düzenli temas halinde olan kişilerle görüştü. Bu kişiler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın yanı sıra diğerlerine göre daha az tanınan, Beyaz Saray'ın Orta Doğu ve Kuzey Afrika Koordinatörü Brett McGurk'ün Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasındaki önemli isimlerden biri olduğunu anlattı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliğiyle ilgili en güçlü kişilerden biri olduğu ifade edilen McGurk için, Biden'ın, İsrail ile müzakerelerden Suudi Arabistan'a silah satışına kadar pek çok konuda değerlendireceği seçenekleri belirliyor ifadesine yer verildi. Meslektaşlarının, McGurk'ü, Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarının nasıl ilerletilmesi gerektiğine dair net bir vizyona sahip, bu çıkarları insan haklarından önce gören biri olarak nitelendirdiği kaydedildi. HuffPost'ta konuşan eski bir Amerika Birleşik Devletleri'li yetkili de McGurk'ü, hiçbir şekilde şeffaf olmayan, hesap verilebilirliği olmayan muazzam bir güç olarak tanımladı. Da açıklanmayan bir diğer Amerika Birleşik Devletleri'li yetkili ise, McGurk'ün tartışmalı bir kariyere sahip olduğunu ifade ederek, Dışişleri Bakanlığı'nın İsrail-Filistin konusunda aslında hiçbir etkisi yok çünkü Brett McGurk bu meselenin merkezinde yer alıyor, dedi. Yetkili, McGurk'ün temel olarak İsrail ve Suudi Arabistan arasındaki anlaşmaya odaklandığını, sürekli Suudilerle angajman için bastırdığını ve bu ilişkiyi Orta Doğu'da yapmaya çalıştıkları şeyin ön saflarına koymaya çalıştığını söyledi. Biden yönetimi yetkililerine göre, McGurk'ün Suudi Arabistan'daki çalışmaları, İsrail-Filistin üzerindeki olası etkilerinin ötesinde örneğin Yemen'de Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana sallantılı ateşkesin sürdürülmesinde önemli faydalara sahip.
McGurk'ün, geçen ay yaptığı bir konuşmada da yedi Ekim saldırılarından önce Amerika Birleşik Devletleri'nin, Filistin için maddi ilerleme içeren bir Suudi Arabistan-İsrail anlaşması konusunda yoğun görüşmelerde bulunduğunu söylediği hatırlatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin söylemlerini o yönetiyor. McGurk'ün yedi Ekim saldırıları sonrası önemini korumaya devam ettiği vurgulanarak, McGurk, İsrail, Hamas ve bölgesel hükümetler arasında yüzden fazla İsrailli rehinenin evlerine dönmesini sağlayan ve Gazze'ye akan insani yardım miktarını artıran müzakerelere derinlemesine dahil oldu, denildi. McGurk'ün ekibinin, Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerin bu mesele hakkında söylemlerini sıkı şekilde yönettiği, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e verdiği büyük ölçüde sınırsız desteğin, dünya çapında büyük kızgınlığa yol açtığını belirten yabancı yetkililerle düzenli temas halinde olduğu kaydedildi. Eski bir Amerika Birleşik Devletleri'li yetkiliye göre de, McGurk'ün bölgeye ilişkin teorisi, bölgenin hem istikrarsızlık hem de kaynakların merkezi olduğu yönünde. Söz konusu yetkili bu durumu da eski usul, sömürgeci zihniyet olarak tanımladı. Başka bir Amerika Birleşik Devletleri'li yetkili de, McGurk Bush yönetimine çok benzeyen bir zihniyetle düşünüyor. Son yirmi beş yıl boyunca değişmeyen bir zihniyet değerlendirmesini yaptı. iki bin on yedide görevden ayrılana kadar yaklaşık dokuz yıl Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nda görev yapan Yasmine Elgamal'ın da, Biret'te, McGurk, ne oldu da Amerika Birleşik Devletleri dış politikası söz konusu olduğunda bu kadar kaba davranıyor bilmiyorum. Müslümanlar olarak, Araplar olarak bizim hakkımızda ne düşünüyor bilmiyorum, değerlendirmesine de yer verildi. Donald Trump döneminde Savunma Bakanı olan emekli Deniz Korgeneral Jim Mattis, HuffPost'a iki bin yirmi ikide verdiği demeçte, Trump yönetimini McGurk'ü görevde tutması için bizzat zorladığını söylemişti. Irak'ta da sahnedeydi. Avukat McGurk, iki bin dörtte kariyerinin yönünü diplomasiye çevirdiğinde ilk işi, dönemin Amerika Birleşik Devletleri Bağdat Büyükelçisi John Negroponte'ye Irak Anayasa'nın yazımında danışmanlık yapmak olmuştu. McGurk'ün Irak'ta görev yaptığı iki bin dört iki bin dokuz yılları, Irak'ın yeniden yapılandırıldığı dönemdi. Bu ortamda McGurk, Irak'taki kaosun taşlarını ören ekibin baş aktörlüğünü yaptı. McGurk'ün yazımında büyük role sahip olduğu Irak Anayasası, Ekim iki bin dörtte ülkede Sünni Arapların rahatsızlığına rağmen kabul edilmişti. Ülkeye federal yönetimi getiren ve Kürt nüfusun çoğunluklu olduğu üç kuzey iline özerklik veren anayasa, özellikle Sünni Arapları tedirgin etti. Anayasanın ihtilafa yol açmasının nedenlerinden biri de Şii dini önderlerin siyasete olan müdahalesiydi. Şii dini liderler, Irak'ın İslam Cumhuriyeti olmasını istiyor, Sünniler buna karşı çıkıyordu.
McGurk'ün, Mart iki bin on beşte Kuzey Irak'ta verdiği bir demeçteki, "Biz Irak'ın bütünlüğünde ısrarcı değiliz. Anayasal çerçeveyi destekliyoruz," ifadesi de dikkati çekti. McGurk'ün ekibinin, Kürtleri ve Şiileri öncelik alan politikası, direnişin artması, istikrarın sağlanamaması, parçalanmışlığın artması gibi Irak içi, Şii iktidarı ve Tahran ile yakın ilişkileri, komşu ülkelerde Kürt devleti konusunda yükselen hassasiyet gibi dış dinamikleri ortaya çıkardı. Washington Post gazetesinde üç Kasım iki bin on bir'de yer alan röportajında McGurk'un, "İran, Bağdat'ta kesinlikle büyük etkiye sahip ama biz de öyleyiz," ifadesi, İran etkisinden rahatsız olmadığını gözler önüne seriyordu. Irak'ta McGurk'ün ekibinin desteğini alan Şii lider Nuri Maliki, iki bin sekiz iki bin on dört yıllarında giderek otoriterleşti ve ülkeyi Petraeus planı öncesine döndürdü. Sünnilerin dışlandığı Irak, siyasi, ekonomik ve toplumsal karmaşaya sürüklendi. Bazı günler iki yüz kişinin öldüğü bombalı ve silahlı eylemler gerçekleştirildi. DAEŞ, Amerika Birleşik Devletleri işgali sonrası etkinlik kazanan ve El-Kaide'ye bağlılığını bildiren gruplardan biri olarak iki bin dörtte ortaya çıktı. Dışlanmış Sünnilerden taraftar toplayan örgütün, Maliki hükümetine cephe alan aşiret ve eski Baas mensuplarıyla yaptığı ittifak, ilerleyişini hızlandırdı. iki bin dört iki bin dokuz yıllarındaki Irak deneyimi sayesinde McGurk, Eylül iki bin on dörtte dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın DAEŞ'la mücadele özel temsilcisi John Allen'ın yardımcısı oldu.